Merhaba, bu videomuzda birlikte oluşturduğumuz üretim emrine gerçekleşen miktar girişi işlemini yapacağız. Bir önceki videomuzda bilgisayar malzemesine ait on adetlik bir üretim emri oluşturmuştuk. Üretim yönetimi altında üretim emri menüsünde birlikte oluşturduğumuz masaüstü bilgisayara ait on adetlik üretim emrini görmekteyiz. Gerçekleşen miktar girişi işlemini yapabilmem için öncelikle üretim emrimin durumunu değiştirmem gerekmektedir. İlgili üretim emrinin üzerine sağ tık, durumunu değiştir, devam ediyor diyerek üretim emrimin devam ediyor konumuna gelmesini sağlıyorum. Devam ediyor durumunu aldığım üretim emrime artık gerçekleşen miktar girişi işlemini yapabilirim. Burada da gördüğünüz gibi üretim emirlerimin durumlarını renklerinden takip edebiliyorum. Devam ediyor konumunu aldığım üretim emrime gerçekleşen miktar girişi işlemini yapabilmem için sağ tık, gerçekleşen miktar girişi butonundan oluşturmak istediğim miktarı yazıp miktar girişi butonuna tıklayarak üretimden giriş işlemi fişini aktif hale getiriyorum. Miktar girişi işlemimde üreteceğim bilgisayar malzemesini lotlu bir şekilde üretip sarf edeceğim çıktıları ise lotlu bir şekilde sarf edebilirim. Bu videomda girdilerimi lotlu bir şekilde sarf edeceğiz birlikte. İlgili reçete girdisinin içinde sağ tık lot hareketleri diyerek o malzemeye ait giriş lotunu seçerek o lottan sarf etmesini sağlayabiliyorum. Bilgisayar kasamdan bu lotu, klavye malzememden bu lotu, monitörümden Mouse'umdan ise ilgili giriş lotumu seçerek sarfiyatların oluşmasını birlikte sağlayacağız. Bu şekilde ham maddelerim ve ilgili yarı mamulüm lotlu bir şekilde sarf olacak. İlgili lotları seçtikten sonra üretimden giriş işlemini oluşturabilmem için OK diyerek üretimden giriş fişimi ve girdi malzemelerim için sarf fişimi oluşturmuş olacağız. Tamam dedikten sonra ilgili üretime ait miktar girişi işlemini yapmış oluyoruz. Yenile dediğim zaman ilgili üretim emrim planlanan miktarı on, gerçekleşen miktarı ise on olarak güncellenmiş oluyor. Bu üretim emrine ait malzeme fişlerimi üretim yönetimi malzeme fişleri menüsünden görebiliyorum. İlgili üretimden giriş fişim ve sarf fişim bu şekilde malzeme fişlerine listelenmektedir ve logo Go üçe entegre olduğu için aynı anda bu fişler logoya entegre edilmektedir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.